Merhabalar. Bu videoda, akışkanların hareketi ve Bernoulli prensibi üzerinde durulmuştur. İdeal akışkan nedir? Gerçekte akışkanların hareketi çok karmaşıktır ancak bu hareketlerle ilgili analizleri basitleştirmek için bazı kabullenmeler yapılır. İdeal akışkan olarak adlandırdığımız akışkanın, bazı özellikleri şu şekilde ifade edilebilir. Akışkanın viskozitesi yok kabul edilir, yani iç sürtünmeler ihmal edilir. Bir cisim akışkan veya sıvı içerisinde hareket ederken yavaşlatıcı viskoz kuvvetleri ile karşılaşmaz. Kararlı akış vardır, yani bir noktadan geçen parçacıkların sürati zamanla aynı kalır. Sıkıştırılmayan sıvı vardır, yani sıkıştırılamayan sıvının yoğunluğu aynı kalır, değişmez. Girdapsız akış, yani dönerek akış, yoktur, yani sıvının herhangi bir noktaya göre açısal momentumu yoktur. Kararlı akış ve akış çizgileri. Kararlı akış içerisinde bir parçacığın yörüngesi akış çizgileri ile gösterilir. Akış çizgilerinin teğeti parçacık hızının yönüdür. Akış çizgileri akış borusu veya tüpü olarak adlandırılır. Akışkan parçacıkları bu tüpün içine veya dışına doğru hareket etmezler çünkü akış çizgileri birbiriyle kesişmez. Süreklilik denklemi. Bir sıvının yarıçapı değişen bir tüp içerisinde kararlı bir şekilde hareket ettiğini düşünelim. Sıkıştırılamayan sıvının A bir ara kesitinden delta T zaman aralığında geçen akışkanın kütlesi, dolayısıyla hacmi, aynı süre içerisinde A iki ara kesitinden geçen akışkanın kütlesine ve hacmine eşit olmak zorundadır. Bu eşitlikten, tüp veya borunun kesit alanı ile akış hızı arasında ters bir oran elde edilir. Yani, boru yarıçapı artarsa akışkanın hızı azalır veya boru kesiti azalırsa, akışkanın hızı artar. Bu matematiksel olarak, A bir çarpı V bir, eşit A iki çarpı V iki şeklindedir. Bu denklem, akışkanlar için süreklilik denklemi olarak bilinir. Alan ile hız birbiriyle ters orantılıdır. Musluktan akan suyun aşağı inerken hızının artarken kesitinin azalması bu bağıntıya göre açıklanabilir. Daniel Bernoulli ve denklemleri. bin yedi yüz ile bin yedi yüz seksen iki yılları arasında yaşayan, İsviçreli fizikçi, bin yedi yüz otuz sekiz yılında, Hidrodinamika adlı bir kitap yayımlamıştır. Kitap akışkanların sürati ve basınçları ile ilgilidir. Dünya yüzeyindeki yükseltilere göre akışkanların sürati ve basıncında değişim olur. Akışkanın sürat, basınç ve yükseltileri arasındaki ilişki ilk olarak Daniel Bernoulli tarafından ifade edildiğinden, bunlar Bernoulli prensipleri olarak bilinir. Yandaki gibi, iki taralı alana baktığımızda bunların hacimleri eşittir. Her bir parçada yapılan işler aynıdır. Yapılan iş, basınç farkı çarpı hacime eşittir. Yapılan bu işin bir kısmı potansiyel, bir kısmı da kinetik enerji değişimine harcanır.
Böylece, verilen enerji denklemi yazılabilir. Bu denklemin sonucuna göre, akışkanın akış hızı artarken basıncı azalır. Yani akışkanın basıncı ile hızı ters orantılıdır. Akışkanlar dinamiği uygulamaları uçak kanadı örneği. Hareket eden uçak kanadındaki akışkan hareketine ait akışkan çizgileri yanda ve altta verilmiştir. Kanat üzerindeki hava alta göre daha süratli hareket edeceğinden Bernoulli etkisine göre, alt ile üst bölge arasında bir basınç farkı oluşur. Bu fark yukarı doğru kaldırma kuvveti olarak karşımıza çıkar. Sürüklenme veya hava sürtünmesi ise uçak hareketine ters yöndedir. Kaldırma kuvveti ise uçağın sürati, kanadın alanı, kanadın eğrilik durumuna göre değişim gösterir. Bernoulli ilkesi ve kaldırma kuvveti. Genel olarak, bir cisim, akışkan içerisinde hareket ederken, akışkanın hareketindeki üst ve alt bölgedeki basınç değişim olduğundan, ona bir kaldırma kuvveti etki eder. Bununla ilgili bazı örnekler bu sayfada verilmiştir. Fırtınada çatıların uçması, yarış arabalarının yukarı kalkmaması için arka kısma uçak kanadı şeklinin tersi bir parça konması bu kuvvetin etkisiyle ilgili örnekler arasında yer alır. Bu kaldırma kuvvetine etki eden faktörler aşağıdaki gibidir. Cismin şekli. Akışkan hareketine göre cismin konumu. Cismin dönüp dönmemesi. Cismin yüzey dokusu. Golf veya futbol topunun dönerek ilerlemesi örneği. Topa hızlı bir dönme verildiğinde, topun üzerindeki girintiler sürtünmeyi arttırır. Bu da, topa etki eden kaldırmayı arttırır. Böylece top, dönmemesi durumuna göre, daha fazla ileriye gider. Bu yine, Bernoulli prensibinin bir sonucudur. Dönme ile kazanılan kaldırma kuvveti, sürtünmenin topa dönme sağlamasından dolayı daha uzun menzile gitmesinde etki yapmış olur. Sprey ile sıvı püskürtme örneği. Açık tüpün bir ucundan diğerine hava akımı geçirilir. Diğer uç ise sıvının içerisindedir. Hareket eden hava, tüp üzerindeki basıncını azaltır. Böylece sıvı yüksek basınçtan alçak basınca doğru harekete başlar. Sıvı damlacık şeklinde etrafa yayılır. Bu da Bernoulli prensibine bir örnektir. Böylece, bu videonun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki videoda, titreşim hareketi ve basit harmonik hareket konuları ele alınacaktır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalınız.